Değerli arkadaşlarım merhabalar. TYT ayarı bir soruyla devam ediyoruz. Aşağıda bir atış tahtası 5 farklı renkle renklendirilmiş ve her rengin üzerinde atış yapanın isabet ettiği renge göre alacağı puanlar belirtilmiştir. ABCD yarışmacıları atış tahtasına birer atış yapmış ve her biri farklı renkteki bölgeye isabet ettirmiştir. AB yarışmacılarının aldığı puanların toplamı CD yarışmacılarının aldığı puanların toplamına eşit olduğuna göre BD yarışmacılarının isabet ettirdiği bölgelerin renkleri sırasıyla hangisi olamaz? Arkadaşlarım puanları toplayalım. 30, 55, 75, 90, 100. 100 ise ben bunu 50 o 50 olarak ayırmam lazım. Peki değerli arkadaşlarım C, D, E eşittir C, D, E eşittir A artı B. Peki 50 olabilmesi için örnek veriyorum. Gerçi 20'yi aldık. 25, 15, 10 olması lazım. Şimdi isabet ettirdiği bölgelerden hangisi olamaz diyor. Pembe ile siyah olabilir mi arkadaşlar? Pembe 30, siyah 15. İki farklı bölgede olur. Gitti. Yeşille sarı olabilir mi? Yeşil 20, sarı 25, 20 ile 25 farklı bölgede olur. Yeşille siyah olabilir mi? Yeşille siyah 20'ye 15. Sevgili arkadaşlarım 20'ye 15 farklı bölgede olur. Siyahla mavi olabilir mi? Siyah 15, mavi 10, 15'e 10 olamaz değerli arkadaşlar. Çünkü 15'e 10'lar aynı bölgededir. Dolayısıyla cevap Denizli şıkkıdır.